Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer, sizlerle birlikte A101 online alışverişlerde bu hafta geçerli olacak ürünleri inceliyoruz. İlk olarak Aksu Yeni Dem çelik çaydanlık var. Alt suluk 2.10 litre, üst demlik 1 litre, fiyatı da 129 lira. Homend Profashion standlı mikser var arkadaşlar. 300 watt döner haznesi var. 3,5 litrede paslanmaz çelik hazne. Fiyatı da 499 lira. Taçtan elektrikli cezve var. 4 fincan kapasiteli, 2 yıl garantili, fiyatı da 45 lira. Hamur dağıtıcı da var arkadaşlar, 30 lira. Xiaomi Inface Sonic yüz temizleme cihazı da var arkadaşlar, 189 lira. Nero çift taraflı balık ve gözleme tavası 32 santim çapında 50 lira. Arzum'dan Okka Minio Türk kahve makinesi 4 fincan kapasitesi var. 2 yılda garantisi var. Fiyatı da 269 lira. Vipon'dan biri 32 santim, diğeri de 38 santim ikili ahşap tepsi takımı 50 lira. Vestel'den saç şekillendirici 2 yıl garantili 75 lira. Patates ve soğan sepeti var. 12 artı 6 litrelik ikili ürün 45 lira. Fantom'dan çelik çubuk blender 139 lira. Üçlü kare saklama kabı seti 30 lira. Her biri 800 mililitre arkadaşlar. Arzum blender seti var. 3 yıl garantili. Ölçü kabı 900 mililitre, 1,5 litrede doğrama haznesi var. Fiyatı da 229 lira. Metal Tex'ten kek ve turta kalıbı çeşitleri var. 30 santim turta kalıbı 20 lira. Arzum Staryy el blender seti de var. 3 yıl garantili, 900 watt 159 lira. Renga kavanoz 1.6 litre 1.7 litre seçenekleriyle 5 lira. Has Cevher'den 26 santim ezme granit tava 35 lira. Huawei Honor Band 4 akıllı bileklik de var 99 lira. Kayık tabak ve kayık tatlı kasesi dondurmalık çeşitleri 5 lira. Kiwi'den şarjlı el süpürgesi 2 yıl garantisi var. Fiyatı da 139 lira. Arzum Starmix el mikseri var. 300 watt 2 yıl garantili 90 lira. Sunny Maharet el mikseri de var. Bu da 300 watt 2 yıl garantili 70 lira. Kiwi'den 2 yıl garantili kablosuz su ısıtıcı 45 lira. Sunny çay makinesi var. Demlik 0.7 litre, sulukta 1.7 litre. Fiyatı da 119 lira. Yui Sonic Face siyah nokta giderici var. 129 lira.
Kiwi ultrasonik aroma difüzörü 2 yıl garantili 80 lira. Piranha'dan akıllı bileklik var arkadaşlar. Nabız ölçer, kan, oksijen seviyesi ölçümü de yapıyor. Uyku izleme, mesaj bildirim 2 yıl garanti 50 lira. Aprilla'dan saç düzleştirici 2 yıl garantili 40 lira. Roxxo akıllı saat var arkadaşlar. 2 yıl garantili, tüm telefonlarla uyumlu. Fiyatı da 129 lira. Evet arkadaşlar, A101 COM.tr'dan online olarak satın alabileceğiniz ürünleri inceledik. Daha fazlasına web sitesinden ulaşabilir, sipariş verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.